Örneğin işte bu hafta ben Arnavutluk'taydım. Arnavutluk'ta belki izleyenleriniz de olmuştur. Arnavutluk takdimde enteresan bir şey yaptı. Bütün ülkelerin devlet başkanlarını, başbakanlarını yapay zeka ile ekrana getirdi. Çok ilginçti. Ve orada her ülkenin devlet başkanı veya başbakan o yapay zekada takdim edildi. İnşallah bizler de en yakın zamandaki yapılacak yarışmada böyle bir altyapıya sahip olarak meydana çıktık, çıkıyoruz. Kendimize güveniyoruz. Sizlere güveniyoruz. Ve böylece güçlü bir yapay zeka altyapısıyla da inşallah geleceğe yürüyoruz.